AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü DEMİRBAĞ, Elazığ ziyaretleri kapsamında hafta sonu Doğukent Mahallesi'ndeki esnaflar ve Ahde Vefa Derneği üyeleriyle bir araya geldi. DEMİRBAĞ burada yaptığı konuşmada Cumhur İttifakı'na olan ilginin artarak devam ettiğini söyledi. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü DEMİRBAĞ, Elazığ'daki temaslarını sürdürüyor. DEMİRBAĞ bu kapsamda hafta sonu ilk olarak Ahde Vefa Derneği üyeleriyle bir araya geldi. Başkan Burhanettin Özdoğan ve yönetimi tarafından karşılanan Milletvekili Zülfü DEMİRBAĞ, dernek çalışmaları için Özdoğan'a başarılar temennisinde bulundu.
Şu anda Ahde Vefa Derneği'ndeyiz. Başkan Burhanettin Bey olsun, arkadaşlarımız Allah razı olsun. Gösterdiği ilgi alakadan dolayı teşekkür ediyorum.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Ahde Vefa Derneği Başkanı Burhanettin Özdoğan da kendisi Elazığ'ın bütün sorunlarıyla ilgilenen bir milletvekilimizdir diye konuştu.
Sayın Milletvekilimiz Zülfü DEMİRBAĞ bizim Ahde Vefa Derneğimizin ziyaret etmesi bize şeref vermiştir. Kendisi Elazığ'ın bütün dertlerine ilgilenen bir milletvekilidir. Kendisine teşekkür ediyoruz.
DEMİRBAĞ geçtiğimiz gün MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yaptığı mitingle ilgili konuştu. Cumhur İttifakı'na olan ilginin artarak devam ettiğini söyledi.
İşte Millet İttifakı içerisinde yer alan partiler maalesef bizim tabanı istismar etmek suretiyle neticede teröre, Amerika'nın hedeflerine, emellerine hizmet ettiriyorlar. Milletimiz de bunun farkında ve seçim yaklaştıkça bu bilinçle inşallah Cumhur İttifakı'na tekrar yüklenmek suretiyle sıkıntısız bir şekilde inşallah iktidara getirecektir.
Milletvekili DEMİRBAĞ daha sonra Doğukent Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla buluştu. Sorun ve talepleri dinledi.